AK Parti Düzce Teşkilatı Sandık Yönetim Kurulu Başkanları eğitim semineri toplantısı gerçekleştirildi. Oldukça kalabalık olan toplantıda sandık yönetim kurulları kurularak rekora koşmak hedefleniyor. Saadet Partisi merhum Genel Başkanı Necmettin Erbakan'ı anma programı kapsamında Düzce'ye gelen Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Muhittin Yıldırım, Düzce'ye Erbakan hocamız çok önem verirdi. Düzce için iman kalesidir demişti. Biz de parti olarak Düzce'ye önem veriyoruz dedi. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye nüfusunun 2023 yılında 84 milyon 247 bin 88 kişi olması bekleniyor. Düzce nüfusu da 2023 yılında 389 bin 916 kişi olacak. 24. Vergi Haftası bu yıl 25 Şubat 3 Mart 2013 tarihleri arasında tüm yurtta ve ilimizde çeşitli etkinliklerle kutlanacak. Bu kapsamda ilimizde kutlama töreni 25 Şubat 2013 tarihinde saat 10'da Atatürk Anıtı'na defterdarlığın çelengi sunularak saygı duruşuyla başlayacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Rusya'dan sonra İran ve Azerbaycan'dan da 2014 yılına kadar doğalgaz alacağının kalmayacağını söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı e-okul sistemini kullanarak senet imzalatan kişilere karşı velileri uyardı. Yabancı dil bilgisi seviye belirleme sınavına başvurular 27 Şubat Çarşamba günü sona eriyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müsteşarlığına Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Fatih Acar atandı. Bölgesel Lig 10. gruptaki temsilcimiz Akçakoca Spor, Bölgesel Lig'de ilk kez kendi sahasında oynadığı ilk müsabakasına çıktı. Seyircinin de desteğini arkasına alan Akçakoca Spor, Eskişehir Sağlık Spor'u 1-0 yendi. Voleybol Erkekler 2. Ligindeki temsilcimiz Düzce Belediyespor, İzmir temsilcisi TFL Altekma'yı 3-1 yendi.